Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Kalk artık seni uykucu. Güneş doğalı çok oldu.
5 dakikacık daha anne.
Geç kalıyorsun Bloom.
Okul? Aa, hayır. Aa, neden daha önce uyandırmadın anne? Saat neden çalmadı? Aa, hayır. Aa, buna inanamıyorum. Dur biraz, okul yok ki. Tabii ki bugün tatildeyim anne. Aa, nasıl şaka bu böyle, anlamadım.
Bloom, sen de buna inandın ama değil mi? <laughs>
Uykum var. Ben yatağa dönüyorum.
Akşamları daha erken yatmalısın. Dün gece gerçekten çok geç yattın. Buna inanamıyorum.
Ama kitap okuyordum.
Periler, efsane mi gerçek mi? Ah, çok aptal şeyler bunlar. Hala inanıyor musun?
Aptalca değiller, tamam mı?
Ah, aslında tatilde olduğuna göre bana yardım edebilirsin.
Hayır.
Günaydın gün ışığım.
Tatilimi dükkanda geçirecek değilim.
Aa.
Keşke arkadaşlarımla eğlenceli bir yere gitsem.
Büyüdüğün zaman dilediğin yere gidebilirsin.
Ne zaman büyümüş olacağım? 16 yaşındayım ya baba.
Daha 16 yaşındasın. Sen hala benim minik kızımsın.
Baba, bu haksızlık ama.
Bak, birkaç hafta içinde her yıl yaptığımız gibi sahile gideceğiz canım.
Ama bütün arkadaşlarım tatile yalnız çıkıyor. Bu mükemmel bir hediye olabilirdi babacığım, öyle değil mi?
Hediye demişken sana küçük bir sürprizimiz var.
Evet, Gardenia'yı gezmene yardım edecek küçük bir şey.
Aa, öyle mi? Teşekkür ederim baba. Hı?
Çok güzel, öyle değil mi?
Aa, <laughs> evet, teşekkür ederim.
Gördün mü? Dili tutuldu.
Emin değilim. Bence başka bir şey bekliyordu. Daha sofistike bir şey.
Kilometre saati olan bir bisiklet mi?
Bir motosiklet Mike.
Ama onlar tehlikeli, üstelik fiyatlarından haberin var mı?
Para biriktirelim. Belki gelecek yıl bir tane alabiliriz.
Aa, asla değişmeyecek. Babama kalsa asla yeteri kadar büyümeyeceğim.
Merhaba Bloom.
Ha?
Tatili Gardenia'da mı geçireceksin?
Hayır, yakında ailece bir yerlere gideceğiz.
Yine mi o eski sahili? Sana gittiğimiz yerden kart atarım şekerim. Hiç değilse farklı bir yer görmüş olursun. Hey, o motosiklete dikkat edin. Daha yeni aldık.
Sana iyi tatiller Mitzi. Okulda görüşürüz. Nasıl da hava attı. Hadi git oyna Kiko. Ama uzaklaşma, olur mu? Ne oldu böyle Kiko? Ne?
Ha! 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 Doğan güneş!
Vay canına.
Ya!
Tanrım, gördün mü Kiko?
Geri çekilin! Geri çekil çirkin şey, yoksa bu perinin ışığının tadına bakacaksın.
Aman tanrım.
Ha, işin bitti peri.
Neler oluyor?
Yaratıklar hepiniz saldırın.
Hadi ver şunu bana. Gücün tükendi değil mi?
Bırak kızı.
Hı?
Yoksa seni... Hey, ne yapıyorum ben böyle?
Hı.
Ha? Ha?
Yakalayın!
Ha? Geri çekilin!
Hı?
Ha? Bunu ben mi yaptım? Çek ellerini Kiko'dan. Ha? Aa,
Gel buraya. Başın büyük dertte.
aa, hayır.
Vay canına, ne kadar da güçlüsün. İyi misin?
Evet.
Asamı geri aldım. Artık beni korkutamayacaksın. Ektiğini biçiyorsun işte çirkin şey.
Dikkat et.
Yine görüşeceğiz sarışın.
Tanrı'ya şükür sonunda gittiler.
Ha? Aa, hey, iyi misin? Cevap ver. Eve gitsek iyi olacak Kiko. Onun yardıma ihtiyacı var.
Nat! Yaklaş bakayım. Demek beceremedin ha?
Benim suçum değildi ekselansları. Asa ellerimin arasındaydı. Sonra o dünyalı kız çıka geldi. Her şeyi alt üst etti efendim.
Dünyalı kız mı?
Sıradan bir dünyalı değil ekselansları. O kızın özel güçleri var. Benim canavarlarımı geri püskürttü.
İlginç. Nasıl biri?
Düşüneyim. Şey gibiydi.
Nat, gözlüklerin nerede?
Burada ekselansları.
Öyleyse taksana aptal.
Miyop bir dev. Ne saçma.
Gözlüklerini takmış olsaydı başarırdı.
Aa, savunma artık şunu.
Gözlüklü bir dev mi? Bu zayıflık belirtisidir.
Sus! O kız bizim için önemli olabilir.
Merak etmeyin ekselansları. Canavarlarımdan biri bunu ele geçirdi. O kızın giysisinin bir parçası. Bize bir şey ifade etmez ama avcı dev için bu değerli bir ipucu.
Gördünüz mü?
Güzel. Öyleyse Gardenia'ya geri dönüp o kızı bul.
Ne?
Ve bu kez
Bizi hayal kırıklığına uğratma.
Bloom, anladığımı sanmıyorum. Bir daha anlatır mısın lütfen?
Anlattım ya baba. Korkunç yaratıkların saldırısına uğradı. O bir tür peri.
Anlıyorum.
Yani bana inanıyorsun.
Hayır, inanmıyorum.
Aa, korktum.
Bence polise haber verip onu hastaneye götürmeliyiz.
Aa, hayır, hayır, lütfen kimseye söylemeyin.
Evet.
Kendine geldi. Nasılsın tatlım?
Aa, evet gayet iyiyim. Yardımın için teşekkür ederim.
Aa, boş ver.
Benim adım Stella.
Merhaba Stella. Benim adım Bloom.
Annenleri aramamızı ister misin Stella?
Aa, bu biraz zor. Buraya çok uzaktan geldim. Soloria Peri ülkesini hiç duydunuz mu? Çok uzaktaki bir krallıktır. Ben bir periyim. Magix'teki Alfea Kalesi'ne doğru gidiyordum ki...
Aa, tabii ya. Evet, ben polisi arıyorum. Bu kızcağızın aklını kaçırdığını anlamak için dahi olmaya gerek yok. Aa, ha?
Evet, şimdi bana inanıyor musunuz?
Onu gördüm, ona inanıyorum.
O yaratıkların saldırısı yüzünden gezegeninize acil iniş yaptım. Kızınız hayatımı kurtardı. Enerji kalkanıyla o yaratıkları geri püskürttü.
Ha?
Aslında nasıl yaptım bilmiyorum.
Bir perinin nasıl yaptığını bilmesi gerekmez, sadece yapar.
Ben mi? Ah, peri mi?
Elbette, sakın değilim deme. Alfea Kalesi'nde yeni eğitim kursuna kaydoldun mu? Orası bizim gibi genç periler için harika bir okul.
Hayır, hayır. Lütfen saçmalamayı kes, lütfen.
Aa, işte geldik. Dev, sıra sende. Ha. O kızı bul.
Bu taraftan.
Demek odan bu ha? Vay canına. Bunları sen mi çizdin?
Evet.
Bunlar harika. Üzgünüm, biraz meraklıyımdır.
Aa, hayır, her şey yolunda Stella.
Ha?
Yani, hayır, her şey yolunda değil. Hala parkta neler olduğunu anlayabilmiş değilim ben.
Bak, beni kurtarmak için güçlerini kullandın. Kendinle gurur duymalısın. Benim dünyamda sihir yaşamın bir parçasıdır. Sihirli güçlere sahip olmak doğaldır.
Senin dünyan öyle mi?
Hı?
Öyle mi?
Evet, öyle sayılır. Ama burası daha şeker. Her şey öyle farklı ki.
Bu senin nasıl baktığına bağlı Stella. Hala olanlara inanamıyorum.
Korku ve diğer güçlü duygular hazır bekleyen güçlerinin açığa çıkmasını sağladı. Güç senin içindeydi zaten, sadece bilmiyordun. Bu konsantrasyon meselesi. Enerjinle her şeyi yapabilirsin. İzle. Pekala, sıra sende. Normal boyutuna döndür bakalım.
Aa, olmuyor. Yapamıyorum.
Benimle Alfea Kalesi'ne gelmelisin. O bir peri okulu. Yeni dönemde başlamak üzere. Sana güçlerini kontrol etmeyi öğretirler. Eminim sen mükemmel bir peri olacaksın canım.
Alfea nerede?
Bu zamanın ve uzayın ötesinde. Her şeyin mümkün olduğu büyülü boyut Magix'te. Okulu görmek istersen sana gösterebilirim. Bu dipsiz kart. Şimdi izle. Magix. Hadi gel bakalım.
Hı?
Fazla uzakta değil, koku çok güçlü. Bir peri daha var.
Bu Stella, ikisi birlikte.
Sadece senin gibi atlayayım mı? Ah!
Evet, kapı kapanmadan acele et.
Kokuyu kaybettim, kız kayboldu.
Heh, perilermiş. Bu tam bir saçmalık.
Ha?
Ha.
Kabul et Mike, bu saçmalık değil, bu gerçek. Hadi, kabul et. İkimiz de Stella'nın gerçek bir peri olduğunu biliyoruz. Sadece ona inanmaktan korkuyorsun. Mike, bu kızımızın yaratılışında varsa ona nasıl engel olabiliriz?
İşte Alfea Kalesi. Güzel değil mi? Eminim beğenmişsindir.
Peki Gardenia'daki lisem ne olacak?
Aa.
Yani her şey o kadar hızlı oldu ki.
Neyse sen bir düşün. Ben yarın sabah gidiyorum. Seninle ya da sensiz.
Tamam, bunu düşüneceğim. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Çok kolay, tek yapman gereken zıplamak. Hop!
Ah! Ah!
Dur bir dakika. Kokularını alıyorum. İkisi birlikte bu evdeler.
Aferin sana dev. Artık elimizden kaçamayacaklar. Arka kapıdan içeri gireceğiz ve tüm aileye güzel bir sürpriz yapacağız.
Ne oldu Kiko? Sonra oynarız olmaz mı? Şimdi işimiz var canım. Ne? Yine mi acıktın? Ama daha yeni yedin. Biraz bekler misin? Ah, bu tavşan ne yapıyor? Ha? Mutfağı mı karıştırıyor? Kiko, çabuk buraya gel. Aa!
Ha?
Aa!
Kızlar burada bir yerde olmalılar.
Biz tam arkandayız.
Hı? Ne?
Pekala. Hadi bakalım. Solaria!
Şu sarışının işini bitirin canavarlarım, hadi.
Evet tabii. Ama ben bildiğin sarışınlardan değilim. Bloom, çok kalabalıklar. Onları paylaşmamız gerekecek.
Bir fikrim var. Ben ufaklıkları alayım.
Pekala sarışın, devle benim neler yapabileceğimizi göreceksin. Yerinde olsaydım acı çekmeye hazırlanırdım. Beni anlıyor musun?
Hem de çok iyi. Bakalım siz ikiniz neler yapabileceksiniz. Sersem şey.
Aa, şimdi ne yapacağım ben? Aa, ama...
Güle güle.
Aa, Stella onlarla baş etmeyi iyi biliyor. Stella.
Bloom, merak etme. Profesyonelleri aradım.
Kimi?
Bu ne gürültü böyle? Hiçbir şey duyamıyorum.
Ben hazırım beyler.
Hadi onu ait olduğu yere postalayalım çocuklar.
Niye bu kadar çok acelecisin anlamıyorum. Önce biraz eğlenmek istemez misin?
Aa, hadi bu kadar kendini beğenmiş olma. Unutma ki bu daha ilk görevimiz. Ben söylemiştim.
Arkamda dur. Sky, bir şeyler yapsak nasıl olur?
Ne?
Sıra bende. Bu kadar.
Evet, aferin. Ama bu iş henüz bitmedi.
Kızlar, burada bekleyin. Pekala, kim oyun oynamak istiyor hemen sıraya geçsin.
Yapabileceğini söylemiştim.
O zaman ben gerçekten periyim.
Elbette öylesin. Ben asla yanılmam. Nihayet bu işte bitti.
Aa.
Bloom, kahramanlarımızla tanış.
Aa.
Bu Riven, bu Prince Sky.
Merhaba.
Bu Timmy <laughs> ve Brandon, bu dörtlünün son elemanı.
Merhaba.
Hey sen, nereye gittiğini sanıyorsun?
<laughs>
Hı?
Sonra görüşürüz.
Bence etrafı biraz sihir kullanarak toparlamak daha kolay olurdu.
Hayır, böylesini tercih ederim.
Bloom hazır.
Bundan emin misin tatlım?
Evet baba, Stella ile birlikte Magix boyutuna ve Alfea Kalesi'ne gideceğim.
Ama oraya varınca hemen bizi ara ve haberdar et, olur mu? Bunu kabul ettiğimize inanamıyorum. Ya hastalanırsan, ya o canavarlarla yine karşılaşırsan ya...
Baba dikkatli olacağım, söz.
Bloom, seni çok seviyoruz. Gelecek yaz okul tatile girince hemen eve dön. Seni özleyeceğiz.
Ben de sizi çok özleyeceğim.
Aa, böylece gitmene izin vereceğimizi mi sandın ha? Hayır, tabii ki biz de seninle geliyoruz.
Öyle mi? Vay canına, teşekkür ederim baba, bu harika.
Aa, dert etme. Hem sürekli sözünü ettiğiniz şu sihirli boyutu görmeyi çok istiyorum.
Stella, bu mümkün mü?
Ahem, aslında kurallara aykırı ama dedikleri gibi kurallar bozulmak içindir. Hazır mısınız?
Biz doğuştan hazırız.
Sihir köye yolculuğumuz başlıyor.
Ah, vay canına. Gerçekten de varmış.
Artık bize inanıyor musun?
Hadi gitmemiz gerekiyor. Dersler başlamak üzere.
Bir sonraki bölümde Alfea'da Bloom yeni hayatını ve muhteşem yeni arkadaşlarını tanıyacak. Büyülü Magix boyutunda Bulut Kule Koleji'ndeki cadılarla tanışacak ve ilgilenmesi gereken ilk sorunla bir parça sihire ihtiyacı olacak.
Biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club. Biz aynı kadere, biz bağlıyız, harika.
Winx Club, biz mucize doluyuz biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club.